Sizi bana bağışlayan Rabbime şükürler olsun sultanım.
Faydasız. Ben zaten bir ölüyüm.
Mektubunuzda da bahsetmişsiniz ölüm ilanınızdan. Bunu kabullenmek mümkün mü?
Baba ben geldim. Neredesin?
Buradayım aslan parçası, gel. Gel Mustafa.
Çarem yok.
Ne yaptın?
Keşke olsaydı. Ama yok.
Cehennemin dibinde de olsa o çare. Gene bulup çıkaracağım. Zaten ortasındayım cehennemin. Korkmuyorum yanmaktan. Sultanım, siz yeter ki eğmeyin boynunuzu. Yüzünüzü dökmeyin.
İbrahim, dayanamıyorum. Bayılacağım, sus. Git. Sana bakmam bile günah artık.
Bütün günahlar benim. Siz benim cennetimin tek hurisisiniz. Size söz veriyorum sultanım. Bir gün bu saraydan birlikte çıkacağız. Bu cehennemi size cennet eyleyeceğim.
Korktun mu dün gece?
Ben hiçbir şeyden korkmam. Kardeşim için korktum.
Hı? Aslan parçam benim. Allah ayırmasın sizi. Haticem. Kıymetlim. Geçti bitti. Üzülme. Bak, hepimiz iyiyiz Allah'a şükür. Seni Mesut Bahtiyar görmek istiyorum artık.
Mesudum hünkârım. Sayenizde.
Sen her şeyin en iyisine layıksın. Benim altın kalpli Haticem. Haydi Pargalı. Silahlarımızı kuşanalım, Şehzade Mustafa ile kılıç talimi yapalım.
Tahta kılıçla oynamam. Hep kırılıyor. Yeniyorsunuz beni.
Belki sen yenersin bu sefer, belli mi olur?
Yenersen beni de Rodos'a götürür müsünüz?
Pazarlık yok. Önce bileğine güveneceksin. Sen hele bir yen, gerisini Allah bilir. Haydi bakalım.